Merhabalar canlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. İyi ki varsınız, iyi ki benimlesiniz. Beğenip abone olup yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bakalım fincanınıza neler çıkacak arkadaşlar. İzleyen niyetine diyorum arkadaşlar. İçi böyle kapatıyorum. İçimizdeki. Arkadaşlar içinizde böyle bir sıkıntı var. Yani sıkıntılardan kurtuluyorsunuz arkadaşlar ama biraz da görüntü, yani sıkıntıyı kendiniz yarattığınızı görüyorum canlarım. Derler ya ayın 15'i yarıksa 15'i karanlık. Arkadaşlar taşınma olayınız var bakın. Bir de şurada gidiyor bakın, arkasından da böyle sarlıyorsunuz arkadaşlar. Taşınma olayınız var. Düve var. Üstlü yüklü bakın düveler, taşınma olayı var arkadaşlar. Arkanızda da bakın kadın olabilir, erkek olabilir. Bakın uzun boylarda biri el sallıyor, yani güle güle git gibi. Arkadaşlar şurada balerin gibi giyinmişsiniz, yani balerin gibisiniz. Bakın görüyor musunuz? Dans ediyorsunuz. Karşıdaki insan da aynı. Aynı yolda yürüyecek haliniz var arkadaşlar. Ama ki engel olan iki tane kadın görüyorum ben burada. Bakın ikiniz de bir araya gelmemeniz için elinden geleni yapıyor. Siz bu kadınların farkında değilsiniz arkadaşlar. Birisi sarışın olarak çıkmış. Sarışın balık etli, bir tanesi de zayıf çıkmış arkadaşlar. Zayıf biri var, kumral gibi duruyor. Biri sarışın arkadaşlar. Bunlar bakın ikisi bir araya gelmemeniz için elinden geleni yapıyor arkadaşlar. Bakın halsiz oluyorum, cansız oluyorum diyorsunuz. Arkadaşlar bir yürüdüğünüz yere bir ayağınız altına bakın. Sanki böyle taş görüyorum arkadaşlar. Böyle deniz kenarında gibi taşlar var. Bakın bu taş sanki iki insanı birbirine bakın. Görüyor musunuz? Yani taş gibi gözüküyorsunuz birbirinize ama içinizde duygularınızı kapattığınızı görüyorum arkadaşlar. Halbuki karşı tarafta duygularını sizden gizliyor. Siz de aynı boyuttasınız arkadaşlar. Yani belli etmemeye çalışıyorsunuz ama karşı taraf yakında size böyle bir durumu anlatabilir arkadaşlar. Şurada kedi var bakın arkadaşlar. Kedi. Kedinin altında da yürüyen birini görüyorum arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bir kapı açılıyor size bakın. Bir kapı, daire kapısı, müstakil ev gibi de duruyor. Böyle bakınca bakın müstakil ev gibi de. Böyle kapıyı açıyorsunuz arkadaşlar. Birdenbire evlenme kararı alabilirsiniz. Birdenbire ailenizden beraber yaşıyordunuz, ayrı eve taşınma kararı alabilirsiniz. Çünkü iş yönünde böyle bir değişim alanı olabilir arkadaşlar. Bu iş değişimi size çok iyi geliyor. Ev değişimi de yapacaksınız gibi çıkmış.
Adınızda V, R harfi varsa arkadaşlar. Bakın A da B de var burada, görüyor musunuz? B harfi görüyorum. A harfi var arkadaşlar. Adınızda soyadınızda bu harfler varsa önce evde iş değişimi yapıyorsunuz. Sonra ev değişimi yapıyorsunuz arkadaşlar. Çok mutlu olacaksınız. Yani yorucu olabilir. İşiniz biraz yorucu olarak çıkıyor. Eski işinizde daha rahatınız. Burada da rahatınız aynı olacak arkadaşlar. Ama yorucu olarak çıkıyor. Yorulduğunuza değecek gibi yani. Mutlu olacaksınız arkadaşlar. Yani mutsuz olacağınızı görmüyorum ama yorucu. Vücuttan yoruluyorum. Kalpten yoruluyorum. Yani kafam çok yorgun ama rahat edeceksiniz. Bu işe girince ortam değişikliği de size iyi geliyor arkadaşlar. Yani öbür tarafta sürekli böyle küçük konfor olmayan bir yerde çalışıyorsanız şimdi büyük bakın camlı pencereyle böyle konfor bir alana taşınma olayı olabilir. Burada rahatınız gayet yerinde. Size çok da böyle girişen insanlar olmayabilir arkadaşlar. Oturuyorsunuz, keyifli kahvenizi içiyorsunuz, çayınızı içiyorsunuz. Arkadaşlar hasta ziyareti mi diyorum, aile büyüklerinden biri mi, akraba ziyareti mi, böyle bir yere geçişiniz var arkadaşlar. Bir tek değil, iki araba arka arkaya geçiyorsunuz. Bakın dönüşünüz de aynı. İki araba arka arkaya dönebilirsiniz. Ailenizde ziyareti olabilir arkadaşlar. Uzun yolculuk mu ince tabii ki durarak gittiğiniz yolculuk çok yakın da değil, çok uzun da değil arkadaşlar. Böyle bir yolculuğunuz var. Gittiğiniz yerde mutluluk yaşayacaksınız. Yani geçmişte arkadaşlar, yani küçükken arkadaş olduklarınızdan bir haberleşmeler var. Yüz yüze gelip konuşma var arkadaşlar. Böyle bir yere gidebilirsiniz. Arkadaşlar siz ne dersiniz deyin. Bakın yolları engellemeye çalışın. Bakın ikili ilişkilerde burada anne babanız mı karşı çıkıyor size? Bakın şurada masanın üzerinde oturan bu yaşı büyük biri var. Bakın ikinizi yuva kurmanıza, ikinizi arkadaş olmanıza karşılık çıkan biri var arkadaşlar. Bakın R harfi görüyorum. E. Şurada da bakın E harfinin üzerinde anahtar var arkadaşlar. Adınızda soyadınızda E harfi varsa anahtar alıyorsunuz. L harfi var arkadaşlar. Böyle bir durum var. Bakın sırtını size yaslamaya çalışan biri var arkadaşlar. Ama siz de onu istiyorsunuz. Ama aile büyüklerden bir dostgunluk yaratıyor arkadaşlar. Artık ya onlar diyeceksiniz ya kendi yolunuzu seçeceksiniz. Ama arkadaşlar bir anda bakın sevdiğinizi, karşınıza insan seçeceğinizi görüyorum ben burada. Maalesef öyle arkadaşlar. İki tane tilki var arkadaşlar. Bakın kimge ne söylüyorsunuz, kimle ne konuşuyorsunuz, yan yana bakın iki tilki görüyor musunuz? Aynı yerde yemek yiyen iki tane tilki var arkadaşlar. Bakın.
İki tilki bakın yan yana geliyor. Yani içinizde derdinizi, içinizde sırrınızı, kendinizi anlatıyorsunuz arkadaşlar. Anlatma konusunda gayet olumlu şeyler de anlatıyorsunuz ama karşı taraf nasıl algılıyor arkadaşlar, orası kendisine kalmış. Böyle durum var arkadaşlar. Ben buyum diyorsunuz yani. Yani böyle ben buyum, kendimi övmek istemiyorum ama ki karşıya kendinizi anlatamıyorsunuz arkadaşlar. 3 parça halinde bakın 3 tane şey var arkadaşlar. 3 bölüm bölüm yani 3 tane masa başı bakın görüşmeler var arkadaşlar. İş görüşmesi olabilir. Bakın aşk görüşmesi olabilir arkadaşlar. Şurada boğa var bakın. Boğa burcundan biri hayatınıza giriş yapabilir. Yeni tanışma olayı olabilir. Bakın boğa. Belki yeni iş yerine biri geldi arkadaşlar. Görüyor musunuz? Böyle bir durum var arkadaşlar. Şurada boğa çıkmış. Bir tanışma olayınız olabilir arkadaşlar. Şurada da sincap var arkadaşlar. Sincap bakın herkese böyle şey dağıtıyor gibi sanki. Bir şeyler dağıtıyor bu sincap bakın. Avucunda böyle ufak tefek bir şeyler mi atıyor arkadaşlar. Şurada da bakın eteğinizde taşı doldurmuşsunuz. Yani eteğinizdeki taşları bırakıyorsunuz arkadaşlar. İçinizde sıkıntılar her şeyi atıyorsunuz. Şurada da tavşanınız var. Tavşanın kulağı da süslenmiş. Görüyor musunuz? Sanki bu tavşanın kulağında papatya çiçek asılmış gibi arkadaşlar. Bakın böyle bir hediye alabilirsiniz. Yumuşak oyuncak gibi bir şey hediyeniz gelebilir arkadaşlar. Beklemediğiniz yerden bakın adında C harfi olandan haberiniz var. Kapı açılıyor arkadaşlar. Yani üzerinize sert kapıyı örten biri de olabilir. Geçmişten giden biri de olabilir. Bakın C harfi çıkıyor. Bu insandan görüşmeniz olacak. Çünkü karşı taraftan adım gelecek gibi. Çünkü pişmanlıkları peşinde olan birini görüyorum. <coughs> Arkadaşlar hastanelik işiniz olabilir. Bir kadını mecburen hastaneye götürebilirsiniz arkadaşlar. Bakın tekerlekli sandalyeye de koymuşsunuz. Akrabanız olabilir. Biri olabilir. Ailenizden biri olabilir arkadaşlar. Bir sürü bundan uğraşmanız gerekebilir. Hem işinizde hem gücünüzde hem ailenize sadık insan olarak görüyorum ben sizleri. İyi ki varsınız. Canlarım her zaman böyle sağlıklı, sıhhatli olun. Her zaman arkadaşlar. Grip var arkadaşlar. Grip salgında da dikkatli olun. Şurada da başını tutup oturan insanı görüyorum arkadaşlar. Tansiyon hastasıysa tansiyonumu yükselebilir. Böyle geçici bir şey gibi ama arkadaşlar oturma yerinde böyle oluyor. Bir yere oturmaya gidiyor bu. Kadın olabilir, erkek olabilir. 3-4 kişi bakın. Sofrada değil de herkes kanepenin köşesinde oturuyor arkadaşlar. Böyle elinde tabağıyla ne bileyim böyle yerde oturduk yerde bir hastalanma olayı olabilir arkadaşlar. Biraz çabalayacaksınız. Biraz hastaneye falan götürme şeyiniz olabilir arkadaşlar. Tabağınıza geçince de tabak tertemiz çıkmış arkadaşlar. Şurada görüyor musunuz? Böyle Merdivenlerden yukarı çıkıyorsunuz. Bakın taç, burası tahtırava. Yani başınıza da taç giyeceksiniz. Çok uzun zaman kalmamış arkadaşlar. Şurada bakın sırtını size dönmüş gitmiş biri var, pişman ama dile getiremiyor arkadaşlar. Bakın giderken ne konuştuysa dile getiremiyor arkadaşlar. Bu insan bakın böyle sizden bir beklentisi var arkadaşlar. Bir beklentisi, yani gel barışalım bir konuşalım değilseniz bakın koşa koşa geliyor, konuşmanız var. Halbuki sanki bu kadın uzun boylarda değil, orta boylu bakın kadın olarak çıkmış. Size uyan kısmını alın. Bakın bu kadın size adım atabilir, telefonda mesajlaşabilir. Sonra yüz yüze gelişme var arkadaşlar. Canlarım. Şöyle size bakınca bakın oturan birini görüyorum ben burada. Oturuyor arkadaşlar. Bakın şurada da sırt sırta yatan iki insan var arkadaşlar. Bakın küskünsünüz, dargınsınız. Ayrılma kararı aldıysanız bile bakın böyle sizin tadırınız bir diye bir şey var arkadaşlar. Bakın yan yana yatıyorsunuz canlarım. Yani barışma var, görüşme var canlarım. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun.